Bir memur kadar olamıyoruz ya. İstersen 10 milyon takipçin ol. Belediyedeki bir adama gücün yetmiyor. 15 gündür memlekette Twitter'da bile hit olacak bir hashtag. Tır ayda 300 milyar mı kazanıyor? Lan arkadaş bu dedikoduyu kim çıkarıyor? Bunu hangi yalancı kamyoncu konuşuyor? 300 lira para kazansa tır var ya, millet tarlayı, tapanı, binayı, daire satar. Borsacılar gider tır alır. Tırcılık öyle kolay bir meslek mi ya? Ya biz manav çok para kazanıyor diye biz manavlık mı yapmaya kalktık? Canım istedi de. Çiğ köfteci dükkan açsa şu oraya. Herkes çiğ köfteci aç. Lokma da attı, herkes lokma. Telefon, telefon. Bir tır alın da galericiler bir parayı bassın o zaman. Parayı 1 trilyona, 2 trilyona, 3 trilyona, milyona aldığınız arabaları galerilere bir 900 liraya bir eline bırakın da galeriler iki katlı villada otursun bir daha. Zaten dertleri o. Size kamyonu aldırtacaklar, işi yapamayınca vergi borcundan kamyonu elinizden alacaklar. Kardeşim yapamazsın. Yapamazsın. 10 kişide anca bir kişi yapabilir bu işi. Ben illa yapmasın demiyorum. Ankara'da 10 bin tane iş çıkıyor İstanbul'a. İstanbul'da da 20 bin tane Ankara'ya iş çıkıyor. Benim bir tane iki tane arabam var. İşimi kıskanacağım. Yapamazsın. Ben bir laf konuşuyorsam. Ulan arkadaş 1000 tane mesaj geliyor. 990'ı ben tırcı olacağım. Lan ne var bu işte, ben anlamadım. Elimizin yüzümüzün kirine mi hevesleniyorsunuz? Elimizin yüzümüzün kanına mı hevesleniyorsunuz? Anlamadım ki ya. Sabaha kadar duman mı gözü? Sabaha kadar gözüne duman tuta tuta, sigara dumanı tuta tuta, cam aça aça. Yola gitmenin kör kör gece gece şerit saymanı. Zaten toplumda bir kabul edilmeyen bir meslek bu kardeş. Ben kamyoncu olmayıp da başka bir meslek yapan adam olan benim takipçim iki katıydı. Adam ben kamyoncuyum diye beni takibe almıyor. Diyor ki ben kamyoncu ya. Peki bu toplumun bir kesimi bizi böyle görüyordu. Bir kesimi niye ben tırcı olacağım diyor. Ben anlamadım. Mehmet abi bugün saçını taramışsın. Demek ki tır para kazanıyor. Mehmet abi tır alacağım. Git al. Fabrika orada. Ver 5 milyon lirayı. Arkaya da bir de dorse tak 2 milyona 7. Bir de 500 de trafik, kasko, K1, K2, B2, C2, T2 koy. Arabaya. Volki tolki koy bir de. 7,5. Zaten sizin izlediğiniz adamlar hep lojistikte çalışan adamlar. Fabrika, lojistik arabayı bir şekilde almış. Altına vermiş 18 bilmem 78 arabayı. Adam boş vaktinde zaten gittim 15 gün sınırda yatıyor. 4 gün gümrükte yatıyor. O video çekiyor. Siz de onu yatıyor mu zannediyorsunuz? Bir de ona sor bakayım. Kendi arabanı alacaksan bir ihtimal. Ama ben tırcı olacağım, şoförlük yapacağım diyorsan gençliğine yazık edersin, gençliğine. Senin arabasını sürdüğün adamın bebesi kırmızı pantolonu giyer, künyeyi takar, kolyeyi. Altında da 2010 25 model BMW'yi de getirtiyor onlar. iPhone 15'i de koyar cebine. Diskolarda cıstak cıstak gezer. Senin bebe de evde babam gelecek de sucuk yedirecek bize diye camdan sizi bekler. Da daha ne anlatayım ben la? Hasta mısınız siz la?
Tır ayda 300 kazanıyormuş. La gel ben sana araba 150'ye vereyim la. Yok. Niye? Hazır araba. Hep vurguncu. Ulan yalanı da konuşuyor. Yalanı niye konuştuğunu da bilmiyorum ya. Ha, malı satmak için yalanı konuşur da. Yani 300 milyar para, önceden tonaj için yalan konuş. Yükün kaç ton dedi. 32 ton yüküm var dedi. Yükü 17 ton. 68 ton yüküm var dedi. Yükü 40 ton. Lan yalanı niye konuşuyor? Ha, yalan ağzına yuva yapmış. Makine olmuş ya. Git de Gebze'nin Payas'ın bir halini gör. O kamyoncuların halini bir gör. Bir kuru fasulye 100 milyon olmuş. Bir yemek pilav tatlı 200 milyon 250 lira olmuş. Var şimdi kamyoncu. Niye kamyoncu olun size diyorlar? Lokanta sizden para basacak. Mazotçu sizden para basacak. Devlet sizden para basacak. Bak. Daha parçacı sizden para basacak. Fabrika sizden para basacak. Fabrika bize 5 milyon araba satıyor da bizim köyün bir tane adamını mangal partisine çağırmıyorlar. Orada kendilerini mangal yapıyor. Araba bize satıyor. Bizim parayla orada açmışım. Kamyoncunun nerede kıymeti var ya? Bir firma var Trabzon'da. TikTok çekmiş. Şey çekmiş öyle. Drone'dan kendini çevirmiş. Çalışan muhasebeci de. Bir tane şoför yok. Şoförün bir yerde kıymeti yok la. Bizim biraz kıymetimiz var, o da video çekiyoruz, tanınıyoruz diye biraz hürmet var sağ olsunlar. İnsana kıymet yok da şoföre, kamyoncuya, tırcıya kıymet yok. Bunu yapan bilir. Yapmayın, okuyun. Mevki makam sahibi olun. 4 tane lambaya, fosfora, krom janta aldanmayın. Lan daha ne diyeyim ben arkadaşım? Anlayamadım ya. Keşke okuyaydım ben. Bana da dediler çok. Sirkeci'de, garajda babama kamyoncu olacak bu herhalde dedi. Ben babam yok yok olma olma falan. Küfür ederdim adamlara ya. Adam haklı, adam doğruyu konuşuyor. Bana 10 geçen arabanın 9'u selam veriyor ya. Bizim daha çok yerde haysiyetimiz yok. Bir kurumu arıyoruz, adam bizim telefonumuzu bile açmıyor ya. Bir memur kadar olamıyoruz ya. İstersen 10 milyon takipçin ol. Belediyedeki bir adama gücün yetmiyor. Aleyküm bak bu da çalıyor. Ya vallahi billahi diyorum size la ben en tanınan adamlardan biriyim diyelim ya. Allah herkese esirgesin. La bizim bile kıymetimiz yok ya. Adam bizim telefonumuzu bile meğersimiyor bu ya. Alıyorsun da bir yere. Ulan seni almışsın 50 bin oy, 100 bin oy. Ben bugün seçimlere katılsam var ya 200 binden oyum var benim. Türkiye genelinde. 2 tane milletvekili çıkarırım bu arabanın içinden ben. Sen ne konuşuyorsun? Gene kıymetin yok. Niye o kravatı taktığı zaman tamam. Kurumu da arkaya alıyor. Sen niye arkaya alacaksın? Mazotçuyu mu arkana alacaksın? Parçacıyı mı arkana alacaksın? Kimi arkan? Senin sahibin yok.
Anlamıyor adam ya. Elimin yüzümün kirine bak. Adam arabanın içinde çöpü bırakmış. Bunu niye almıyorsun bu bantı pisi diyor, o çöp diyor. O çöp arabası mı bu? Malını alıyorsun ama içinde. Tabanındaki toprağı ben de süpürüyorum. Ben sizin çöpçünüz mü? Gerekirse çöpçü de olurum. Mesele o değil. Estağfurullah ya. Bana mesaj atmayın. Ben tırcı olacağım da, ben polisliği bırakacağım da, ben askerliği bırakacağım da, işte ben manifaturacı dükkanım var da ben. Ah, adam camdan çıkacak. Camdan, camdan. Adam camdan Bizim bile haysiyetimiz yok. Haysiyetimiz hiçbir yerde. Sizin mi haysiyetiniz olacak? Ah, ah, ah. Kudurdu, kudurdu. Deli manyak vay. O nerenin partisi la?
Bu yeni parti.
Yeni parti mi? Bak öndeki de bana dörtlü yakıyor. La tamam la, sünnet yapmıyoruz düğün la, git gayrı la. Ay kornana sokayım ya. Bak bu benim size son uyarımdır. Kamyoncunun bebelerine, emekçilerin, helal para kazanan adamların bebelerine bakın var ya. Altın gibi altın, suratına bakmaya kıyamazsın maşallah. Bebelerinizi okutun. Helal para yiyen adamın bebesi daha çok okusun. Mala bak, mal mal daha yola giremedi. Taksi süremiyor mal. Siz çiçek gibi çocuklar hizmet sektöründe çalışırsınız. O zenginin, hırsızın, arsızın, o mevki makamcıların kirli bebeleri var ya, şöyle suratına baktım hani adam gibi duran bebeleri var ya. Onlar esnaf olur, o salaklar esnaf olur, siz onlara hizmet edersiniz. Bu lafımı unutmayın bak. Bir tane Mehmet abimiz vardı. Bunu demişti. Gün yaşatacak size bunları. Yaşatacak. Biz yaşadık, siz de yaşamayın. Yaşamayın. Bebe anlamıyor ya. Bebe Ali'yi izliyor, Veli'yi izliyor. Ben de tırcı olacağım. Sen niye yapıyorsun? Bırak o zaman. Sana mı soracağım la ben bırakıp bırakmayacağım. Çakal. Ben 1955'te kamyon sahibi bir adamın torunuyum. 61 sene kamyonculuk yapmış bir adamın oğluyum. Çocukluğumdan beri kamyonun içinde olan bir adamım. Lafı nerede dinlersen orana girer. Kemeri niye çıkardın? Geldim zannettim de. Gelmemişim demek. Abi geç geldim, erken geldim. Ne oluyor la bu arabaya?